Sevgi ve saygıyla konu Kur'an'dan açıklamalar devam ediyorum. Zuhruf suresi 48-60. Ve ma nurihim min ayetin illa hiye ekberu min uhtiha ve akhadnahum bil azabi leallehum yerci'un. Ve göstermiyoruz onlara bir ayetten ancak o daha büyüktür kız kardeşinden. Ve aldık onları azapla, umulur ki onlar dönerler. Ve kalu ve dediler ya eyyühes sahir, ey sihirbaz. Ud'u lena rabbek, yalvar bize Rabbine. Bima ahida indek, senin yanında, tümceyi düzelteyim. O şey ki sözleşti katında. İnnana lemuhtedun, mutlaka biz andolsun eriştirilenleriz. Felemma keşefna anhumul azab, ne zaman ki keşfettik onlardan azabı, izahum yenkusun, o takdirde onlar bozarlar. Ne demektir? Onlar kendilerine verilen sözü bozarlar. Ve nada firavunu fi kavmihi, ve seslendi Firavun kavmi içerisinde. Kale ya kavmi, dedi ey kavmim, eleyse li mulku Misre, değil midir benim Mısır'ın mülkü? Ne demektir? Mısır'ın mülkü bana ait değil mi? Ve hazil enharu tecri min tahti, ve işte bu nehirler akıyor altından. Efela tubsirun, görmez misiniz? Şimdi Mısır'da tek bir tane nehir var. Nil Nehri. Yanlış olabilirim gerçi. Mısır zaten Afrika ortamında. Bilmiyorum şimdi Mısır'da birden fazla nehir mi var? Fakat ben Nil'den başka bir nehir olduğunu, bu konu bir coğrafi olarak araştırılsa güzel olur. Mısır'da kaç tane nehir var? Şimdi burada deniliyor, Firavun tarafından bu nehirler benim altımdan akıyor. Fakat böyle Mısır'da Nil'in ayrı kolları mı olması nedeniyle mi? Hani belki küçük küçük yan kollar var bazı yerlerde. Onlar mı kastedilmiş? Hani nasıl ki Kasas suresinde deniliyor ya, ve vahayna ila ummi Musa en erdi'ah feiza khifti aleyhi felqihi fil yemmi. Onu denize at. Halbuki Mısır'da deniz yok. Oradaki denizden kasıt Nil Nehri'dir. Acaba böyle bir durum mu var? İşte Nil'in belki o zamanda bazı küçük kolları nehirler olarak mı belirtilmiş? Neyse.
Em ene hayrun min hâzellezî mehînun ve lâ yekâdu yubîn. Veya ben hayırlıyım bundan ki o aşağılanandır ve neredeyse açıklayamıyor. Ne demektir? Daha konuşmayı bile beceremeyen. Bir kişi mi benden daha hayırlı olacak? فَلَوْلَا اُلْقِيَ عَلَيْهِ اَسْوِرَةٌ مِنْ ذَهَبٍ. Atılsaydı üzerine bilezikler altından. اَوْ جَاءَ مَعَهُ الْمَلَائِكَةُ مُقْتَرِنِينَ. Veya gelseydi ona melekler muhterin olarak. Muhterin tercümeden bakıyorum. Onunla beraber bulunmak üzere melekler gelmeli değil miydi? فَاسْتَخَفَّ قَوْمَهُ Hafifsedi kavmini, فَاَتَاعُهُ Onlar itaat ettiler ona. İnnehum kânû kavmen fâsikîn. Mutlaka oldular. Yanlış söyledim. Mutlaka onlar oldular günahkar bir kavim. فَلَمَّا آسَفُونَا Ne zaman ki öfkelendiler bizi, öfkelendirdiler bizi. İntekamna minhum. İntikam aldık onlardan. فَاغْرَقْنَاهُمْ اَجْمَعِينَ. Böylelikle boğduk onları tamamen. فَجَعَلْنَاهُمْ سَلَفًا وَمَثَلًا لِلْآخِرِينَ. Böylelikle kıldık onları selef ve misal olarak sonrakilere. Tercümeye bakabilirim. Sonradan gelecek inkarcılara geçmiş bir ibret ve bir örnek kıldık. Selefen. Selef geçmiş anlamında, fakat burada Diyanet'in mealinde belirtildiği gibi hani geçmişteki bir ibret anlamında ve örnek olarak sonrakilere. Velemma duribe ibnu Meryem ve ne zaman ki vuruldu Meryem oğlu, mesela örnek olarak bu bir deyimdir, örneğin vurulması örnek belirtme anlamındadır. İza hemen kavmuke kavmin minhu ondan yesiddun engelliyorlar. Tercümede denmiş hemen şamata etmeye başlar. Yesiddun seda oluşturma anlamında. Hani ses seda deniliyor ya. Ve kalu ve dediler e alihetuna ilahlarımız mı hayrun hayırlıdır emhu veya o. Ma darabuhu leke illa cedela. Vurmadılar onu sana ancak cedel olarak belhum kavmun hasimun. Bilakis onlar öyle bir kavimdir ki tartışmacıdırlar.
İn huve illa abdun, o değildir ancak bir kul. En'amna aleyhi, nimetlendirdik üzerine. Ve cealnahu meselen li beni İsrail, ve kıldık onu örnek olarak İsrail oğulları için. Ve lev neşâ, ve eğer istersek, lecealna minkum, andolsun kıldık sizden melaiketen melekler fil erdi, yeryüzünde yehlufun, geçiyorlar. Bu sayfa bundan önceki sayfayla ilişkili. Hazreti Musa Firavun ve önde olanlarına, Firavun ve kavmine geldiğinde onlara gösterilen mucizenin bir öncekinden daha büyük olduğu belirtiliyor. Onların azapla yakalandığı, böylelikle dönme umutlarının olduğu ve onların buna rağmen şunu söyledikleri: ey sihirbaz, Rabbine yalvar da senin yanındaki ahdin için bizden bunu gidersin. Fakat ne zaman ki azap kaldırılıyor, onlar sözlerini bozuyorlar. Ve Firavun sesleniyor kendi kavmi içerisinde, diyor ey kavmim, Mısır'ın saltanatı bende değil midir ve bu nehirler benim altımdan akmıyor mu, görmez misiniz? Ben mi hayırlıyım bu aşağılıktan veya ben hayırlı değil miyim anlamında, yoksa kelimesi kelimesine böyle değil de bu aşağılandan ve neredeyse açıklayamıyor. Onun üzerine altından bilezikler veya onunla beraber olacak ona yakın melekler gelmesi gerekmiyor muydu? Onun üzerine altından bileziklerin atılması ve onunla beraber gelecek yakın meleklerin olması gerekmiyor muydu? Kavmini aşağılıyor, kavmi de buna rağmen itaat ediyor. Onların günahkar bir kavim olduğu belirtiliyor. Ve onların öfkelendirme durumunda onlardan intikam alındığı ve onların boğdurulduğu aktarılıyor. Onların geçmiş bir ibret ve misal kılındığı belirtiliyor. Ve Meryem oğlunun misal olarak verildiğinde kavminin şamatı etmeye başladığı belirtiliyor. Ne demektir? Yanlış değilsem şöyle bir durum vardı. Hani Kur'an Hac suresinde belirtir. Siz ve sizin Allah'tan başka taptıklarınız cehennem odunusunuz. Allah'tan başka tapılanlar cehennem odunu olduğuna göre, Hristiyanlar da Hazreti İsa'ya taptığına göre, Hazreti İsa'nın da cehennemlik olması ve dolayısıyla burada onlar kendilerince bir çelişki gördüklerini belirtiyorlar. Kur'an da diyor ki, Hani diyorlar bunlar, bizim ilahlarımız mı hayırlıdır yoksa o mu? Madem ki sen diyorsun o hayırlıdır ve o bile eğer kendisine tapılması nedeniyle cehennemlik olacaksa o halde bizim ilahlarımız cehennemlikse bu da demek sonuçta ne diyeyim? Normaldir. Çünkü Hazreti İsa da yandırılacak bu hesaptan. Fakat Kur'an diyor, onlar bunu bir tartışma için belirttiler. Onlar tartışmacı bir kavimdirler. Ancak bizim kendisini nimetlendirdiğimiz bir kuldur. Ve biz onu İsrailoğullarına bir örnek kıldık. Biz isteseydik sizden melekler kılardık yeryüzünde. Fakat şu var, Kur'an her ne kadar Hazreti İsa ile ilgili durumu aktarsa da bu konuda bir mantıklı açıklama yapmıyor. Mesela demiyor, siz ve sizin Allah'tan başka taptıklarınız cehennemliksiniz ve Hristiyanların Hazreti İsa'ya tapmaları da Hazreti İsa'nın cehennemlik olmasına neden oluyor düşüncesi yanlıştır. Çünkü Hazreti İsa bir peygamberdir fakat sizin putlarınız ise budur. Artı burada bir çelişki var. Şimdi mesela bir put tahtadan veya taştan yapılmış olsa ve insanların kendisine tapmaları nedeniyle bu tahtanın veya taşın cehennemde yanması adaletli midir? Onun suçu ne? Şimdi çok önemli bir konudur. Hani insan olayı farklı yorumlarla değiştirebilir. Mesela diyebilir, demek o tahta özel bir manevi aşağılık bir özelliğe sahipmiş ki ondan dolayı o tahtadan put yapıldı ve ondan dolayı ateşte yakıldı. O halde madem ki bir tahta bile hani böyle bir hasap olsa bizim bilmediğimiz ve henüz daha insanlaşmamış olmasına rağmen bir olumsuz özelliği nedeniyle kendisinden put yapılıyorsa bu da gösteriliyor ki ve bir Kabe veya bir Hacerul Esved o da gökten güya cennetten indiriliyorsa peki bu da gösteriyor ki taşlar eşit olarak yaratılmamış.
Veya mesela Haninul Ciz' var İslam tarihinde. Ağlayan bir kütük, bir deve ağlaması gibi ağlayan bir kütük belirtiliyor. İslam temsilcisinin sırtını dayadığı kütüğü artık kullanmaması nedeniyle onun bir deve gibi ağlaması. Bu da gösteriyor ki yaratılan o ağaçlar bile eşit olarak yaratılmamış. Bir tanesi olmuş cennetlik, bir tanesi olmuş cehenneme odun. Burada ciddi bir sorun var ve dolayısıyla insan bazı olayları sorguladığında ister istemez çelişkiler beliriyor. Ve ben bazı konularda en azından kendim için konuşayım, özellikle bilgi alanında insanların gelişmesine taraftarım. İnsanlar bilgi alanında ne kadar gelişirse artık nice bilgiler sorgulanacaktır. Çünkü biz ne kadar desek de yok bunun böyle olmaması lazım. İşte bakıyorsun burada bir çelişki daha var. Mesela Firavun güya kendi kavminde diyor ki ben mi hayırlıyım yoksa bu aşağılık neredeyse konuşamıyor bile. Halbuki Taha suresinde ne deniliyordu? Ya Rabbi dilimdeki düğümü çöz. Ve ayetin sonunda sayfanın sonunda da deniliyordu. Kâle kad utite su'leke ya Musa. Ey Musa isteğin verildi. Ey Musa mutlaka verildi sana isteğin. Verildi sana isteğin ey Musa. Ona isteği verilmişse dolayısıyla dilindeki düğümün çözülmüş olması gerekmiyor mu? Yok dilindeki düğüm çözülmemişse niye ayet diyor? Senin isteğin sana verildi. Fakat orada isteğin ne demektir? Çoğul olmaması nedeniyle istediklerinden bir tanesi sana verildi anlamında yorumlanırsa, peki o halde ne için isteklerinin bir kısmı tarzında bu belirtildi deniliyor? Çünkü bir insan 10 tane istek belirtse, sen de desen ki senin isteğin kabul edildi. Bunun anlamı sadece o bir tanesi mi kabul edildi yoksa hepsi mi kabul edildi anlamındadır. Mesela bir insan bir devlete dilekçe yazsa 10 tane ihtiyacını belirtse ve ona denilse ki isteğin kabul edildi. Denilebilir mi ki yok aslında tek bir tanesi kabul edildi de bundan dolayı buna rağmen bu söz kullanıldı. İnsan zorlama yorum yapınca nice konularda işi zorlayabiliyor. Ve açıkçası bu iki ayet arasında bir uyumsuzluk var. Bir ayette deniliyor, Ya Rabbi dilimdeki düğümü çöz ve daha sonra isteğin verildiği denilmesine karşın Taha suresi 2. sayfa özellikle bakılsın. Bu ayette ise Hazreti Musa'nın neredeyse açıklayamaz olduğu belirtiliyor. Demek ki konuşmada hala da sorunu düşünülemiyor mu?